Murat Yıldırım'la Aziz dizisinde koronavirüs şoku yaşandı. Ünlü oyuncu koronaya yakalandı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Show T V için çektiği Aziz dizisi Cuma akşamlarına damgasını vuruyor. Sevilen dizinin bugün yapılan çekimleri koronavirüs vakası yüzünden iptal edildi. Dizinin F nine'ı Simay Barlas'ı test sonucunun pozitif çıktığı öğrenildi. Başarılı performansıyla dikkat çeken genç yıldız hemen karantinaya girdi. Öte yandan sevilen dizinin yeni bölümünün on dört Ocak'ta ekrana gelmesi planlanıyordu. Bu yeni gelişmenin dizinin çekimlerini ve yayın takvimini nasıl etkileyeceği merak konusu oldu. Ünlü oyuncumuza geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.